yirmi bir Ekim Dünya Gazeteciler Günü dolayısıyla Bucak İlçe Kaymakamı Bayram Gale Kanal on beş televizyonunu ziyaret etti. Kaymakam Gale, Kanal on beş Genel Müdürü Hüseyin Dilek tarafından ağırlandı. yirmi dört Ağustos'ta Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan imzasıyla resmi gazetede yayımlanan Kaymakamlar Kararnamesi ile Bucak Kaymakamlığı'na atanan ve on üç Eylül'de göreve başlayan İlçe Kaymakamı Bayram Gale ilçedeki ziyaretlerini sürdürüyor. yirmi bir Ekim Dünya Gazeteciler Günü vesilesiyle Kanal on beş televizyonunu ziyaret eden Bucak Kaymakamı Bayram Gale, Genel Müdür Hüseyin Dilek'le bir araya geldi. Sohbet havasında geçen ziyarette Kaymakam Gale, Kanal on beş bünyesinde hizmet veren Ses on beş gazetesi ve Bucak F M radyosunu da yerinde görme fırsatı buldu. Kanal on beş Genel Müdürü Hüseyin Dilek ziyaretlerinden dolayı Kaymakam Gale'ye teşekkür etti.